Biz bugün çok çok iyiyiz. Rabbime şükür ediyorum. Akşam azanına 45 dakika, yarım saat kala ben o zaman esnaftım. Herkes dükkanını kapatıp evine gitmek zorunda kalırdı. Akşam babası da çarşıda ölse babasının cenazesine gidemezdi. Çünkü ne olacağı bellisizdi. Ne dost belli ne düşman belli. Ama bugün dost da belli, düşman da belli.
O düşman terör örgütü PKK'ydı. Vatandaşın yaşamını zorlaştırmak, hizmet almasını engellemek için yıllarca saldırdı. Faili meçhul cinayetlerde yüzlerce insan yaşamını yitirdi, on binlercesi göç etti, ilçe yıllarca yerinde saydı. Terör örgütü PKK'nın HDP üzerinden belediyede kurduğu vesayet, görevlendirmeyle sona erince Suruç'un çehresi değişti. Neredeyse altyapısı bulunmayan Suruç'a kısa süre içinde içme ve atık su şebekesi döşendi. İlçe merkezi ve kırsal mahallelerin yolları tamamen yenilendi. Suruç Akçakale çevre yolu da tamamlanmak üzere.
Altyapı çalışmalarının büyük oranda tamamlandığı Suruç'ta en büyük projelerden bir tanesi içme suyu arıtma tesisi. Burası bütün Suruç'un su ihtiyacını karşılayacak bir merkez olacak ve şu ana kadar yaklaşık 500 milyon lira yatırım yapıldı.
Suruç denince maalesef insanların aklına terör, şiddet olayları, toplumsal olaylar, patlamalar filan geliyordu. Ama çok şükür 2016 yılından itibaren devletimiz buraya belediye başkanlığına görevlendirme yaptıktan sonra artık Suruç hizmetle anılmaya başlandı. Sosyal faaliyetlerle anılmaya başlandı, sporla anılmaya başlandı. Ve daha da önemlisi gecenin herhangi bir saatinde, herhangi bir sokağında eşinizle, çocuğunuzla rahatlıkla, huzurla yürüyebileceğiniz bir ilçe haline geldik.
Altyapı kadar üst yapıya da yatırım yapıldı. İlçede toplam 32 park ve oyun alanı hizmete açıldı. Gençlik ve spor merkezlerinde milli takıma kadar yükselen sporcular yetiştirildi. Halk Ekmek Fabrikası'nda günlük üretilen 35 bin ekmek 3 liradan satışa sunuluyor. Huzurla birlikte ilçenin kültür sanat hayatı da renklendi. Suruç'ta pek çok konser, tiyatro, kitap fuarı, nar ve at festivali gibi organizasyonlar düzenli olarak yapılıyor.
Ulaşım, iletişim, yani her konuda bayağı geriydi. Bu son 6-7 yıldır diyelim, hatta çok değil. 6-7 yıldır biraz gelişmiş durumda. Hatta daha da iyiye gidiyor. Beklemiyordum bu kadar. Güzel yani, gittikçe güzel yatırımlar, güzel projeler çıkıyor. Kaymakamlarımız sağ olsun bu konuda çalışıyor.
Suruç'a sadece geçtiğimiz yıl 3,5 milyar lira yatırım yapıldı. Gastronomi merkezi, sosyal tesis, fitness salonu, kadın ve gençlik destek merkezleriyle büyük değişim yaşanan ilçede artık huzur hakim.
Huzurun devam etmesi için, insanların burada mutlu olması için, terörün pençesine düşmemesi için, çocuklarımızın daha huzurlu bir geleceğe emin adımlarla yürüyebilmesi için yaptığımız hizmetlerin üstüne daha da ciddi hizmetler katarak devam ettirmeyi planlıyoruz inşallah.